Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sevgili takipçilerim, bugün ne yapacağım? Bugün de sizlerle birlikte barbunya, etli barbunya yemeği yapacağım. Barbunya yemeğimiz için şöyle dondurucudan bir poşet barbunya çıkardım. Bunu dondurucuya koymuştum yazdan. Onun yemeğini yapacağım. Burada da yine ben kuşbaşı eti önceden pişirip dondurucuya böyle küçük kaplarda saklıyorum. Onu kullanacağım. Burada birer yemek kaşığı tatlı biber salçası, acı biber salçası, domates salçası, bir çay kaşığı da karabiber var. üç dört adet acı ve tatlı yeşil biber, bir adet soğanım var. Bunlarla birlikte şimdi yemeğimin yapım aşamasına geçelim hep birlikte. Şimdi malzemelerimi şöyle bir kenara alıyorum. Sevgili takipçilerim, sebzelerimi doğramaya başlıyorum. Düdüklüde pişireceğim ben arkadaşlar. Bu tür yemekler nohut, fasulye düdüklüde piştiği zaman daha lezzetli oluyor. Soğanlarımı doğradıktan sonra şimdi biberlerimi de doğruyorum. Küçük küçük şöyle yemeklik şekilde. Birlikte kavuracağım bunları sevgili takipçilerim. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar bu arada? Nasıl gidiyor kanallarınız, nasıl gidiyor videolarınız, izlenmeleriniz nasıl gidiyor? Evet, şimdi tencereme alıyorum bunu. Yani düdüklüme, tencere dediğim. Yağını ekliyorum. Yine her zamanki gibi eritmiş olduğum sade yağ. Sevgili takipçilerim, ben bu şekilde kullanıyorum yemeklerime. Göz kararı, isteğinize bağlı tabii ki yağ oranı. Yağımı da ekledikten sonra ocağımın altını açıyorum. Sebzelerimle birlikte soğanlarımı kavurmaya başlıyorum. Evet, soğanlarım kavrulmaya devam ediyor. İyice soldu soğanlarım, kızardı arkadaşlar. Şimdi salçalarını ekliyorum.
Salçaların da şöyle kokusu çıkıncaya kadar çeviriyorum birkaç dakika. Şimdi etini ekliyorum. Kavrulmuş kuşbaşı sevgili takipçilerim. Şimdi barbunyalarımı ekliyorum. Bunu da şöyle biraz çevirdikten sonra üzerine kaynar su çekeceğim. Ocağımın altını açıyorum biraz. Evet sevgili takipçilerim, barbunyam da şöyle biraz kavrulduktan sonra üzerine kaynar su ekliyorum. Kaynar su göz kararı arkadaşlar. Üzerine basacak kadar. Düdüklü de çok çekmiyor suyunu. Ona göre ayarlayalım. Şöyle bir karıştırıyorum. Tuz atmıyorum arkadaşlar. Salçanın tuzu. Biraz da soğana atmıştım tuz. Soğanı kavururken atmıştım. Şimdi bunu yaklaşık düdüklümde bir beş dakika tutacağım. Çabuk pişiriyor düdüklüm sevgili takipçilerim. beş dakika sonra inşallah sizlere döneceğim. Şimdi düdüklümün kapağını kontrol ediyorum arkadaşlar. Evet, havası bitmiş. Bir yemeğimize bakalım şöyle. Toplamda beş dakika beklettim sevgili takipçilerim. Bismillah. Evet, çok güzel pişmiş. beş dakikada barbunyalarım lokum gibi olmuş arkadaşlar. Şöyle sizlere yakından da gösterelim. İşte hazır dondurucuya konan şöyle şeyler bu şekilde elimize hazır geçiyor. Çok iyi de oluyor arkadaşlar. Bamya olsun, fasulye olsun, patlıcan olsun. Hepsi de çok güzel oluyor dondurucuda. Şimdi az sonra sizlere sunumunu yapalım. Yine görüşelim. Şimdi yemeğimi tabağıma alıyorum. Sizlere göstermek için arkadaşlar.
Şu elimi alalım. Bismillah. Şimdi sizlere son halini de gösteriyorum sevgili takipçilerim. Değerli takipçilerim, yemeğimin son halini de şöyle sizlere sunum kabımda yaptım. Arkadaşlar, ben yemekleri acılı ve salçalı seviyorum. Tabii ki bir Gaziantep'li olarak olmazsa olmazımız bizim acı ve salçalı yemeklerin salçalı olması. Sevgili değerli arkadaşlarım, sevgili takipçilerim, sizlerden ricam arkadaşlar, videolara sonuna kadar izleyip ondan sonra yorum ve beğeni yapmanız. iki dakika izliyor çıkıyor arkadaşlar. Ben videoyu yüklüyorum. Video daha kanala gelmeden yorumlar, beğeniler geliyor. Ondan sonra da abonelikler düşüyor, izlenmeler düşüyor. Sevgili kardeşlerim, lütfen bunlara hepimiz özen gösterelim. Herkes aynı şeyden şikayetçi zaten. Herkesin söylediği şey bunlar. Ben de tekrar söylemiş olalım. İnşallah emeklerimiz boşa gitmesin. Videoları sonuna kadar izleyip yaptığınız yorumlardan dolayı da çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Çok güzel yorumlar alıyorum hepinizden. Hiçbir olumsuz yorum aldığım olmadı şimdiye kadar sevgili takipçilerim. Şimdi de pin kodumu bekliyorum. Pin kodum gelecek inşallah. Başvurun diye bildirim geldi. O da gelirse sizlerle güzel yemeklerle birlikte olacağım. Allah sağlık verdiği sürece sevgili kardeşlerim, hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah emanet olun. Hoşça kalın. Bugünkü videom bu kadar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Allah emanet olun diyorum.